Eyzu billahi şeydani Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhtina sıradal müstakîm. Sıradal lezîne enamte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veled Bismillahirrahmanirrahim İnne anzelnahu fi leyletil l-kadri ve ma edrak ma leyletul kadri leyletul kadri hayrun min alfi şehri Tenazzalul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri selamun hiye hatta matla'i l Bismillahirrahmanirrahim. Kul <Gülhü> huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekul lehu kufuven ehad. Sadakallahu'l azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minni ve şfi merzani ve erham bi hürmetil Fatiha.